Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar. otuz Temmuz iki bin yirmi beş. Evet, ben fincanımı kanalıma destek olan Kova burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer hani abone olmadan veya bir şey yapmadan, herhangi bir şey yapmadan, beğeni de hype de onları yapmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar. Onu bekliyorum sizden. Şöyle bir tane tarot kartı seçeceğim arkadaşlar. Fincanınızdan sonra bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? İlginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanın içine. Bakalım fincanımızda neler var. Umarım beklediğiniz yerlerden fincanda çıkar. Yani ben burada gördüğümü aktarıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu o, o kadar net çıkmış ki burada bir kocaman balık çıkmış. Balığın üstünde bir insan, yan tarafında da bir anahtar çıkmış. Burada bir gencin kendi anahtarına kavuşacağının şeyi, iş şeyiyle arkadaşlar. İş konusunda çok sorular alıyorum. Mümkün oldukça da işle alakalı görmeye çalışıyorum. Gördüklerimi de zaten iletiyorum size arkadaşlar. Evet, haneye sevindirici bir haberiniz var ve tertemiz aydınlık içinde olacaksınız. Çünkü şurada kuşunuz da çıkmış arkadaşlar. Hanenin kapısında. Bildiğiniz evet, hane aydınlıkta. Evet, bir şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Şu, şu anda tam parmağımın altında. Bildiğiniz sevinçli bir şeye adım atılıyor. Bu destekli de muhtemelen bu işle alakalı biraz uzun bir yer olabilir arkadaşlar. Evet. Haneye bir sürpriz de var. Gördünüz mü? Bildiğiniz çiçek açmış arkadaşlar. Hanenin içinde ne güzel ne güzel olsun zaten. Güzel güzel şeyler olsun. Güzel gördük, gördükçe güzel şeyleri söylemekten çok <coughs> keyif alıyorum arkadaşlar. Evet, biraz gelecek planları yaptığını söyleyebilirim. Artık böyle hani sadece yaşadıklarına değil, ileride böyle seni bekleyene de bakıyorsun. Çok da iyi yapıyorsun çünkü sadece hani anda kalmak da bazen şey olur arkadaşlar. Tamam, anı yaşa, geçmişte yaşama ama geleceğe de bak. Bir seyahatin var senin, uzun bir yola bir seyahatin var. Ee, bu taşınma da olabilir. Bir yolun var, yön değiştirme de olabilir ya da hani mevcut bir şeyleri büyütme isteği içinde bir beklentin de olabilir ama hani bu bekleme pasif bir bekleme değil, aktif bir hazırlık hali hazırda. Artık bundan gayrı beklemek değil, inşa etmek zamanındasın. Evet. Ufukta yeni şeyler var. Hani sen dümenini, direksiyonunu hazır tut.
Uzaktaki bir yerler, yani böyle e, hayalinin büyümesiyle ilgili de olabilir. Şöyle bir kişiyle alakalı kafan çok karışmış, sana hani bir gün sıcak, bir gün soğuk, bazen tamam diyorsun. Onun davranışları sebebiyle bazen de hayır yani bunlar gerçek değil, hayal diyorsun. Ee, kalbindeki her şey gerçek. Yani birazını sen de büyüttün, birazını da böyle karşındaki kişi biraz hani yarım bırakmış da olabilir. Şimdi şu sıralar neyin hayal, neyin hakikat olduğunu ayırt etme zamanın. Bu bir konuşma olabilir ya da yüzleşme olabilir ya da böyle karşındaki kişi ben buyum, benim gerçeğim bu diyebilir ya da ya da sen dürüstçe yüzleyeceksin yani. Artık sen böyle hani sakinleşmek, e, olanı dışarıdan seyretmek istiyorsun. Şu anda en büyük gücün sakinlik ve gözlem. Her şey hemen net olmak zorunda değil Kova burcu arkadaşım. Sen yeter ki yürümeye devam et. İçten içe dilediğin şey çok yakında seni bulacak, onu söyleyebilirim. Bir el var arkadaşlar. Bildiğiniz burada ortada bir el çıkmış. İlahi bir el gibi şöyle görebilir misiniz? O hani böyle tortuların arasında ben görüyorum. Yukarıdan aşağıya doğru inmiş. Bir desteğin var. İlahi bir desteğin var. Onu söylemek isterim. Bir de Akrep burcundan bir şeyin var. Ee, sana yaklaşım var. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Çünkü hani akrebin kuyruğu boğum boğum olur ya arkadaşlar. Bildiğiniz burada boğum boğum çıkmış. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir dileğinizi tutun Kova burcu arkadaşlarım. Dileğinizi gördünüz değil mi? Bu bir kişiyi ilgilendiriyor. Aileyi de ilgilendiriyor. Yani artık hani böyle şey zamanında, olma zamanına gelmiş yani artık böyle beklemek falan yok. Kısmetlisin zaten, bakın tabağınızda aşağıya doğru iniyor arkadaşlar kısmetiniz. Evet, senin bir yolun var. Uzun bir yol. Biraz kıvrımlı bir yol. Bu yol hani son zamanlarda aldığın kararları da temsil edebilir. Öyle gibi. Sanki bir süredir böyle hani ne yapacağına tam da emin olamamışsın ama bu yolun sonunda bir ışık var. Küçük ama çok belirgin. Bu yakında bir rahatlama yaşayacağının işareti. Evet, bir de bir figürümüz var arkadaşlar dikkatimi çeken.
Bu sana haber getirecek biriyle alakalı. Evet, isminde A ve N harfleri olan biri, uzun zamandır görüşmediğin bir arkadaş, bir dostun olabilir. Sana bir şeyler anlatmak için adım atacak ama bu kişi biraz kararsız. Sanki böyle diyeceklerini, söyleyeceklerini toparlayamamış gibi. Eğer bu insanı dinlersen bu konuşma senin için önemli bir kapıyı aralayabilir. Evet, omuzlarında epey bir yük var. Burada da görünen o ki biraz da bu yükleri sen almışsın üstüne. Bunlar da azar azar omuzlarından düşecekler. Evet, güzel de bir çiçeğiniz var burada, açmış vaziyette arkadaşlar. Bütün bu zorlukların arasında güzel bir şeylerin filizlendiğini gösteriyor. Belki hani farkında değilsin. Bir dönüşümün içerisindesin. Evet, biriyle konuşup şöyle güzel bir hafifleyeceksin. Bir sorunun anahtarını bulacaksın. Bu anahtar belki birinin sana vereceği bir tavsiye ya da böyle kendi içindeki bir farkındalık da olabilir. Yakın zamanda yani bir ortama katılacaksın. Bu ortamda çok dikkat çekeceksin. Hem davranışlarınla hem konuşmalarınla tüm gözleri üstüne çekeceksin. Çok göze çarpmamak istememenle beraber buna karşı da koyamıyorsun. Her yerde dikkatleri çekiyorsun. Bu da hani yapından kaynaklanıyor diyebilirim sana Kova burcu arkadaşım. Evet, şöyle tabağımızı, fincanımızı bir kenara alalım. Evet, şimdi kartlarınıza bakalım bakalım Kova burcu arkadaşlarım ne gelmiş. Kehanet destenizden korunma gelmiş gördüğünüz gibi. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun diyor. Dikkatinizi çektiyse fincanınızın dibinde ilahi bir elin uzandığını da söylemiştik. Çok güzel bir kart geldi arkadaşlar. Tarot kartının içinde en anlamlı, en güzel karttır. Bunu dilerseniz bir başkası için, bir sevdiğiniz için dinleyebilirsiniz, niyet edebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz niyet meselesi. Ben nasıl size niyet ediyorum. Ee, neleri anlatır güneş kartı arkadaşlar? Anaç duygularla böyle dolu, sevgi dolu bir dönemi de şey yapar, anlatır. İş hayatında da böyle hani değişen şartlara ayak uyduracağını, rutinden kurtaracak yeni bir durumlar yaşayacağının da işaretini verir. Ee, şöyle gerçekten hani güneş gibi güzel günlerin sizi beklediğinin habercisidir. Ilık ve böyle sorunsuz günlerin, böyle keyifli duyguların da işaretini verir. Çok zevk alacağınız bir tatili de simgeler öyle bir niyetiniz varsa.
Ee, böyle kendisini düşünmeden anaç duygular dedik ya, başkaları için yaşayan, onlar için çabalayan oldukça iyimser bir kişiliktesiniz. Sıcacık bir hoşgörünün, karşılıksız vermenin ve cömertliğin de anlatımını yapar arkadaşlar. Partnerinizle olan ilişkinizde nezaket, cömertlik, şefkat, böyle eşinizi nazlandırma, değer verme ve benimseme duygularını da ifade eder. İşinize çok bağlı olduğunuzu, işinize olan sevginizi kullanarak yaratıcılığınızı aynı oranda arttırabileceğinizi de şey yapar, anlatır. Ee, iş arkadaşlarınız, partner şeyleriniz, patronlarınız ve ortaklarınızla olan ilişkinizin e, çok güzel, ılımlı ve sıcak olduğuna da işaret eder ve bu sayede hani düşünce ve fikirlerinizi büyük bir güven ve açıklıkla böyle karşınızdaki insanlara ifade edebildiğinizi de vurgular. Bir nişan olsun veya hani mutlu bir evlilik başlangıcı anlamına da gelir. Eğer bekarsanız sıcak, pozitif enerjiniz başkaları için caziptir. Dikkat çeker yani o haliniz. Bu bile hani cazip olmanız, dikkat çekmeniz bir ilişkiye yol açabilir yani. Zaten hani bir ilişkiniz varsa da hani bunun sağlıklı ve olumlu bir ilişki olduğu veya mevcut ilişkinizde yeni bir aşamanın başlangıcı olduğu anlamına da gelebilir. Daha çok da var arkadaşlar da çok vaktinizi almak istemiyorum. Ben böyle hani e, önemli noktalarını aktardım size. Evet Kova burcu arkadaşlarım, yorumlarda istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.